Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz Saramonic Blink 500 B2'yi açıyoruz. Şöyle bir önden bir şey yaparsam, ses kalitesi falan iyiyse alınabilecek bir tercih. Yani kutu tasarımı, içindekiler falan böyle ihtişam, güzel duruyor. Şöyle bir bakayım. İki tane mikrofon, bir tane alıcı, bir tane charging case, şarj kutusu, bir tane USB işte kutuyu şarj etme aparatı, bir de mikrofonları şarj etme aparatı, Fire Lighting, bir tane iPhone'lar Lightning adaptör, USB, USB-C şey Android'ler için, 3.5 milim işte neydi onların ya, profesyonel kameralar için bağlantı şeyi, magnet, işte mikrofonların mıknatısları diyeyim size. Sonra pouch. Aha, burada bir tane poşet, nasıl diyeyim, bez çanta varmış içinde. Ondan sonra full rest. Bir de rüzgar engelleyiciler varmış. Öyle yazıyor kutunun içerisinde. Şuraya bakınca bakayım. 2 years. Kutunun üzerinde 2 yıl gibi bir şey yazıyor da benim İngilizcem çok olmadığı için şey yapamıyorum onları. Ondan sonra burada Saramonic uygulamasına bakayım. Evet. Apple için. Tamam. Saramonic uygulamasının şeyi var. Kare kodu var. Şöyle tam şurada. Ondan sonra iPhone'a var. Tamam. Şöyle bir Blink 500 B2 Plus. Bakalım göreceğiz. Şöyle izninizle bir açmaya başlıyorum. Ben aldığım zaman açmıştım. O yüzden biraz şey duruyor. Kaba duruyor. Kutu falan hasarlı olabilir. O sıkıntı değil. O alırken açtığım için. Şunu şöyle çektim. İçinde daha bir şey kalmadı. Şöyle koyayım. Kapatır gibi yapayım da kötü durmasın görüntüsü. Değil mi? Şöyle koydum. Burada mikrofonumuz var. Burada bakayım. Burada çantası var. Herhalde bakayım. Herhalde kablolar falan bunun içinde. Burada işte ıvır zıvır bakayım. Neymiş? Saramonic Blink 500 B2 Plus. İşte mikrofonu açma kapama. Bir kere iki saniye basınca açılıyormuş. Bir kere tıklayınca mikrofonun alıcısı, işte kamera ileticisi den ses kapalıyormuş. No Circulation. İngilizce.
Gürültü alttaki NR tuşu ise gürültü engellemeyi açıyormuş. İşte mikrofonun 5 volt şarj yeri, işte mikrofonun özellik, işte mikrofon alıcısı. Ondan sonra bakayım burada ne yazıyor? N. Burada setup'ın içinde gezmeleri anlatıyor. Şurada get back to home. İşte açmayı falan söylüyor. Eksi 2, eksi 9. Şunları öğrenmem lazım ama çok da önemli gibi durmuyor benim için. Hepsi aynı gibi. Ondan sonra şöyle bir bakınca burası da yok. Burada işte nasıl bağlanacağını anlatıyor. Tamam, bunlar çok da önemli bir şey değilmiş. Biz Türk'üz, bunlara gerek yok değil mi? İlk önce bir mikrofon açalım izninizle. Maşallah maşallah. Tütü tütü. Şöyle pardon. Şunları şöyle koyayım. Gördüğünüz üzere içinden USB-C bir de Lightning şey çıkıyor. Ondan sonra şunları alalım. Şöyle bir koyalım. Koyduk. Şöyle bir mikrofonu, şöyle bir mikrofonu. Aa. Ya bunun bu tasarımını sevmedim o zaman. Çünkü kapağı açınca bak, kapağı açtım, tamam mı? Şu oluyor. Hemen düşüyor, düşecekmiş gibi oluyor. Yani hop. Benim şey diyeyim, pardon. Yani bir şey de olmadığını düşünüyorum. İşte burada diyor bir şeyleri anlatıyor, tamam. İşte diyor nasıl açılacağını, nasıl şey yapacağını. İlk önce isterseniz şunu bir açalım. Saramonic. Bakıyorum. İşte burada Type-C ile Lightning falan var. İkisi de bağlandı. Şu an şöyle yapsam bile bütün sesi alıyor. Buradaki mikrofonda. Şöyle ses, ses, ses. Şu an bütün sesi alıyor. Tek eksi özelliği ise Bluetooth ile telefona veyahut da kameraya harici bir kablo olmadan veyahut da bağlantı özelliği olmadan bağlanılması. Tek kötü özelliği o yani. Ondan sonra başka bir kötü özelliğini görmedim. İşte mıknatıs var. Şöyle takıyorsun. Biraz sarkıyor gibi. Çok biraz hafif değil gibi. Biraz hafif olmadığından dolayı sarkıyor gibi. Yani çok da önemli olacağını düşünmüyorum böyle.
İşte mıknatısları falan var. Hepsi aynı. Ondan sonra bu bag'in içine girince çanta. <laughs> İngilizce mükemmel oralara var ya. Bir tane kablo. Bir tane daha kablo. Kabloların anlamı neydi? Ben bir dakika. Bir dakika geliyorum ben. Ondan sonra bakayım şu kablolar nerede? Kablo, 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 bağlantı. Ha. Kabloların ikisi de aynı. Şey değilmiş. Ondan sonra bakayım bir tane daha şey çıkıyor. Ha. Bir tane şarj kablosu. İki tane kamera bağlantısı. Şu neymiş? Tires. To iOS. Bu da iOS yazıyor. Herhalde iPhone bağlantısı gibi bir şey diyor. Ondan sonra kablolar kaliteli. İkisinin ucunda da Saramonic. Her şeyin her tarafında Saramonic yazıyor. Yani kutu içeriği böyle. Bu bek. Ben bir şu şeyleri toplayıp geliyorum. Topladım ve geldim. Hiçbir şeyin yeri değişmedi tabii. Bakayım. Tamam. İlk önce mikrofonları bir tartmak istiyorum. Şöyle bir açalım teraziyi. Mikrofonu mıknatıslı tartacağım. Mıknatıslı 30 gram geliyor. Tam 30 gram. Mıknatıssız kaç gram? Oo, 24 gram. Yani mıknatıs bir 6 gram ekliyor. O yandan bir şey. Tişörtte veyahut da gömlekte sarkma gibi bir şey yapabilir gibi duruyor bana. Ondan sonra şunu kapatıp atalım şöyle. Ondan sonra ilk bir ses kalitesini deneyelim bence. Ben önceden videoya girmeden önce taratıp yüklemiştim uygulamasını. Saramonic buldum. Şöyle bir USB-C'sini aldım. Ha, şöyle açılıyordu galiba, evet. Şimdilik bir misafir girişi. Ondan sonra açalım. Bir dakika, hemen geliyorum. Tekrar geldim. Ondan sonra şöyle bir bakıyorum. Bu şimdi şeyde mikrofonla. Bunu alıyorum. Herhalde böyle takmam gerekiyor. Taktım. Diyor ki Saramonic uygulaması Blink 500 B2 erişimine tamam diyorum. İşte Blink 500 B2'ye bağlandı.
Bu neydi? Kaç bu? Bu ikinci mikrofon yani AB. Bu B. Şu A'yı alıyorum. 48 low cut. Çok anladığım şeyler değil, o yüzden dokunmuyorum. 48 96 Hz daha iyi olacağını düşünüyorum. 16 bit, 24 bit, 32 bit. 32 bit daha iyi. Tamam. İsterseniz bir şey yapayım. Ses denemesi yapayım. Ses 1 2 3 deneme. Bu videoyu izleyenler lütfen bir takip et, beğenisini bıraksın. Bir de şöyle bir yakada deneyelim. Ses 1 2 3, ses 1 2 3. Evet arkadaşlar, bu sizlerle beraber Blink 500 B2 anlatıyoruz. İşte burada bu videonun şeyini koyarım. Tamam. Ses 1 2 3 deneme. Bu videoyu izleyenler lütfen bir takip et, beğenisini bıraksın. Bir de şöyle bir yakada deneyelim. Ses 1 2 3, ses 1 2 3. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blink 500 B2 anlatıyoruz. Yani güzel bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim bana göre. Ben ilk yeni başladığım için tam olarak bir şey diyemem. Yani bu işin profesyonelleri, benim büyüklerim var. Onlar daha iyi bilir diye tahmin ediyorum. Sonuçta ben daha bismillah daha yeni başladım bu şeyleri üretmeye. Şunu şöyle bir bırakalım. Kutuya bıraktığım gibi şarj olmaya kendi kendine başladı. Şunları da bir bırakalım. Pardon. Şunu takalım. Kutu kendi kendine şarj oluyor. Şimdi görürüz zaten kapanır mı kapanmaz mı ışıkları. Ondan sonra mikrofonun yani kalitesi güzel. Kötü diyemem. Yani bana göre mükemmel gibi bir şey. Benim izlediğim Ondan sonra bundan sonra araştırmamı istediğiniz şeyleri söylerseniz, yani incelemesini istediğiniz şeyleri söylerseniz ben bunları elimden geldiği kadar, yani alabildiğim kadarını çekmeye çalışırım. Mesela şu an önümde telefon almayı düşünüyorum. Bir tane telefon önerirseniz belki onu alırım. Ondan sonra size şöyle açıklayayım. Dijital 2.4 GHz kablosuz bağlantı ile çalışıyor.
Görüş hattında 150 metreye kadar. Yani aranıza hiçbir şey girmezse 150 metreye kadar iletim mesafesi varmış. İki tane bunları biliyoruz. Ses aralığı 20 Hz'de 20 kHz. Öyle okunuyor galiba. KHz yazıyor. O aralıktaymış yani. Ondan sonra düşük frekanslı gürültü kesmek için Low Cut filtresi 25 Hz'de 150 Hz destekliymiş. Gürültü ortamında işleri kolaylaştırmak için gürültü engelleme noise right özelliği de varmış. Sonra vericiler için tek şarjda 20 saat, alıcı için 16 saat. Yani mikrofonlarımız için o 20 saat süresi varmış kutusuz. Kutulu galiba. Onu daha araştırmadım. Yani kutusuz 20 saat gibi bir süresi varmış. Vericinin ise alıcının bir dakika pardon. Alıcının ise 16 saat herhalde kutulu 16 saat çalışma süresi varmış. Çıkış için 3.5 mm USB-C ve iOS Lightning adaptör destekli bulunuyor. Kamera, telefon veya bilgisayarlarla uyumlu. Yani bütün her şeyde uyumlu diyebilirim size. Yani yeni bir Bu da böyleydi. Yeni başladım bu cihazımızda demeyeyim. Bu cihaz da böyleydi, yani güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Yeni başladıysanız veyahut da çok iyi bir ses kalitesi istiyorsanız, bana göre çok iyi bir ses kalitesi istiyorsanız bu Saramonic Blink 500 B2'yi tavsiye ediyorum. Diğer cihazlarda görüşmek üzere. Daha cihaz içeriği üretirim gibi duruyor. Vlog, cihaz içeriği gibi şeyler üretirim gibi duruyor. Diğer cihazlarda görüşmek üzere. Yani diğer cihazlarda görüşmek üzere. Çok tekrarladım değil mi? Bay bay.